İnsanlar üstünde yazıya benzer, yazıya benzer, güneş doğar doğmaz eriyor Meryem. Hayat görüntüsüz diziye benzer, ömür arşivinde çürüyor Meryem. Bazen acı bazen tatlı sahneler, gönül ekranında neler var neler. Birbirini kovalayan seneler ağır tahribatlar veriyor Meryem. Can Meryem, Meryem, yar Meryem, Meryem, yar Meryem, Meryem. Tüyden saray yaptıranlar yatanlar, tüyden saray yaptıranlar yatanlar, boşuna nazlanıp cilve satanlar, takdir tecellide olup bitenler, cevapsız sorular soruyor Meryem. Kesildikten sonra yapılan ekler, kavrulan ciğerler, yangın yürekler, dökülen yapraklar, solan çiçekler, her gece rüyama giriyor Meryem. Can Meryem, Meryem, yar Meryem, Meryem, can Meryem, Meryem. Dilden dile süre gelen şayalar, dilden dile süre gelen şayalar, her aşıkı bir sabırla oyalar. Hasretinden parçalandı kayalar, hasretin Ferhat'ı yoruyor Meryem. Masallar uykuyu, türküler yarı, geceler sabahı, dağlar baharı. Topraklar yağmuru, bulut buharı, benim gözüm seni arıyor Meryem. Yar Meryem, Meryem, can Meryem, Meryem, dost Meryem, Meryem.
Aşık Turabi'yim yolum beklerim. Aşık Turabi'yim yolum beklerim. Boşa uğraşıymış bu emeklerim. Bir resmini çekmiş göz bebeklerim. Hayalim karşımda duruyor Meryem. Tüyden saray yaptıranlar yatanlar, boşuna nazlanıp cilve satanlar. Takdir tecellide olup bitenler, cevapsız sorular soruyor Meryem. Can Meryem, Meryem, yar Meryem, Meryem, can Meryem, Meryem. Var mı diyen daha? Şu iki kublede Azerbaycan, Türkiye türküm var benim. Okuyayım mı yoksa? Onlara sebep okuyorum zaten, gördüm ya. Bu türkü Xırdalan şehrinde bir e, Mustafa Kemal Atatürk'le alakası var onun için. E, Nizami Gencevi'den Yunus Emre'ye, Mustafa Kemal Atatürk'ten Haydar Aliyev'e uzayan sevgi yolu diye bir panelde hocalar konuştular. Orada bir moderatör hoca da kıymetli temaşacılar dedi, şimdi size Türkiye'nin Aşık Elesker'ini davet edeceğim. Görek ki o ne diyecek. Benim de ufak bir sazım vardı yanımda, olur ya ne olur ne olmaz, çoban değneksiz olmaz. Çıktım orada bir türkü tutturdum iki bin sekiz yılında. Bir dili konuşan iki devlet var. Biri Azerbaycan, biri Türkiye. Ve o dediklerimiz gerçek oldu. Oralarda da klip yapıp söylüyorlar oradaki aşıklar, sanatçılar. Onu armağan ediyorum Azeri kardeşlerimiz de buradayken. Biri Azerbaycan, biri Türkiye. Bir dili konuşan iki devlet var. Bir dili konuşan iki devlet var. Biri Azerbaycan, biri Türkiye. Biri Türkiye, biri Türkiye. Dünyayla yarışan iki kuvvet var. Dünyayla yarışan iki kuvvet var. Biri Azerbaycan,